Mm -hmm, şekerim benim of of onazını yerim hadi hadi gel gel bir şeyler içelim kendimizden geçelim <laughs> Şekerim benim of of onazını yerim hadi hadi gel gel bir şeyler içelim kendimizden geçelim Hadi gel hadi hadi gel gel hadi gel hadi hadi gel gel hadi gel hadi hadi gel gel hadi hadi gel Hadi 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 şekerim benim On yerim Hadi, hadi, gel gel Bir şeyler içelim Kendimizden geçelim mm -hmm şekerim benim Hey, oh, hey, on oh. azını yerim Hadi, hadi, gel gel Bir şeyler içelim Kendimizden geçelim mm -hmm şekerim benim Hey, oh, hey, on oh. azını yerim Hadi, hadi, gel gel Bir şeyler içelim Kendimizden geçelim mm -hmm şekerim benim Hey, oh, hey, oh.

Sonazını yerim hadi hadi gel gel bir şeyle içelim kendimizden geçelim senin mm -mm, şekerim benim ol oh sonazını oh. yerim hadi hadi gel gel bir şeyle içelim kendimizden geçelim senin mm -mm, şekerim benim ol oh sonazını oh. yerim hadi hadi gel gel bir şeyle içelim kendimizden geçelim senin mm -mm, şekerim benim Onazını yerim Hadi hadi gel gel bir şeyler içelim Kendimizden geçelim Şekerim benim Of of Onazını yerim Hadi hadi gel gel bir şeyler içelim Kendimizden geçelim Şekerim benim Of of Onazını yerim Hadi hadi gel gel bir şeyler içelim Kendimizden geçelim Şekerim benim Of of Onazını yerim Hadi hadi gel gel bir şeyler Kendimizden geçelim.